Ve aynel yakîn anlamalıyız ki gaflet ve dalaletimiz sebebiyle Müslümana hitap ediyor.
Evet.
Ne olacak böyle?
Dalalet de diyoruz tabii. Gaflet anladık da dalalet.
Dalaletimiz sebebiyle on bir. Yani dini hükümlere samimi bağlanmadığımızdan ve bilhassa bu sahadaki yani bağlan, hükümlere bağlanmamaktaki hatalarımıza nedamet hissiyatı göstermediğimizden dalalet olur o.
Nedamet göstersek.
Dalalet olmaz. Yok şimdi insan da nedamet göstermiyor. Eksiklik kabul etmiyor. Hatta müdafaa ediyor üstelik.
Evet, üste çıkıyor zeytinyağı.
Yani zeytinyağından daha fazla.